Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar.
Ve Bülbül T V'den
Euro Truck Simulator ikinin oynanış videosuyla karşınızdayız. Ve olaya giriyoruz değil mi Sarp'cığım tekrardan?
aynen abi. Benim altımda Volvo var, senin altında Renault var.
Abi Renault şekil, önümden çekil kardeşim.
Yok abi, önünden çekilmeyeceğim, önünden gideceğim.
Hayırlı yolculuklar. <laughs> Abi sen üç tane tenekeyi kapmışsın gidiyorsun. Yükün hafif. Ondan sonra bana burada şekil yapıyorsun kardeşim. Olmuyor bak böyle.
Değil mi? Altımda bin çeker Volvo var. Volvo, Volvo.
Aynen abi. Altında Uber Pro bir tır var.
Aynen abi. Uber Pro tam bizim tırımız değil mi abi?
Bu arada ben bayağıdır Renault kullanmıyordum. Ee, Renault araçlarını biliyorsun, tırlarını seviyorum.
Aynen, çok güzel oluyor iç dizaynları falan filan.
Aynen, iç dizaynları Clio'ya benziyor abi. <laughs> Aynen. Megane'lara falan.
Değil mi?
Aynen.
Aynen aynen. Abi şimdi nereye gidiyoruz biz?
Şimdi abi biz Milano'dan Zürih'e doğru seninle birlikte bir yolculuk yapacağız ama bak kardeş sen öyle bastın gidiyorsun, olmuyor bak böyle.
Tamam, yavaşladım abi ama
Bak böyle taklacı Selim Baba'yı bırakıyorsun geride, olmuyor yani.
aynen. Yüküm, yüküm biraz hafif ya be.
Ustalara saygı.
Ondan böyle bir şey oldu bana.
<laughs> Yalnız bak petrol var bende. Gelirim bak köprü üstünden üzerine uçarım.
Of.
Ondan sonra havada iki el ateş ederim abi benim arkadaki dorseye.
<laughs>
Taklaya gelirsin. Yalnız ne hayal gücü var be.
Aynen abi. Karşıdan bir eleman geliyor Puki diye.
Aynen. Aynen. Ver selektörü kardeşim.
Vay, selam verdi.
Aleykümselam kardeşim.
Adamsın.
Hayırlı yolculuklar.
O abi gişe var, yavaşla.
Abi İtalya'dayız. Gözünüzü seveyim yani.
Çek ayağı gazdan.
Aynen, ne kadar çok gişe var bu İtalya'da. Gözünü seveyim ya.
Değil mi?
Abi soydunuz, soğana çevirdiniz bizi. Yeter artık.
Aynen vallahi soydu. Oo, bir de yedi euro geçiş ücreti. Hayırlı işler. Soygun lan bu.
<laughs> Abi hop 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 bir dakika. Evet şimdi.
De- devlet bizi soyuyor da haberimiz yok.
Aynen ya. Mussolini'ye bak, akıl yok lan, ne Mussolini'si. O zaman bin dokuz yüz kırk beşte kırklardaydı.
Mussolini mi yoksa musluğu açtım tıpısını taktım.
<laughs> Aynen. Abi Mussolini'nin bir trans parçası var. Arkadaşlar merak ediyorsa YouTube'a yazıp bulabilirler. Castle Mussolini. Düptüs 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 düptüs. üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz.
Abi yalnız bir şey diyeceğim. Yalnız niye kimse yok?
<laughs> Abi var, gözünü seveyim.
E abi biz bomboş gidiyoruz.
Yani şehirde çok adam vardı ya.
Yolda ya sanki. Ama işte yol, yollarda yok abi. Sanki böyle millet biz oynuyoruz diye yoldan çekiliyorlar mı? Ne yapıyorlar?
Abi Herobrine.
Ee, yoksa Herobrine bu, bu şehrin terk edilmesine mi yol açtı?
Milleti taklaya mı getirdi abi?
Abi olabilir.
Herobrine.
<laughs> Herobrine.
<laughs> Herobrine da çıkacakmış ulan, yeter oğlum bir bitmediniz ulan falan.
Ulan abi. <laughs> Aynen aynen.
<laughs>
Bir bitmediniz ya. Ben doksanla gidiyorum abi.
Abi şimdi
O sınırdayız abi.
Mojang bizim videomuzu izliyor mudur sence Sarp?
Manyak bak.
<laughs> Aynen.
Videomuzu izliyorsan.
İzliyorsan bak böyle Herobrine falan bize sökmez biliyorsun yani.
<laughs> Mojang da zaten bizim videomuzu izliyordu.
Aynen tabii işi yoktu yani adamın.
Aynen. Adamlar Minecraft'tan parayı kırdı.
Aynen.
<laughs> Ama Minecraft'ta ne tuttu be abi.
<laughs> Ama güzel bir oyun. Çok detaylı bir oyun Minecraft Sarp.
Evet. Abi Survival'ın ilk ilki denebilir yani.
Gerçekten yani. Oğlum bir şeyini öğreniyorsun, bir şeyi çıkıyor anasını satayım.
Aynen. Abi ama bir de ilk yani survival olarak.
Evet, ondan sonra hep e, diğerleri hep kopya olarak çıktı yani onu taklit etti.
Aynen yani mesela Rust'tı, Zart'tı, Zurt'tu işte e, yani çoğu Minecraft çakması mantıken.
Hep yani mantık kök olarak Minecraft'a dayanıyor. Hani kök olarak.
Aynen. Acaba Minecraft'tan önce bir sur- e, survival oyun var mıydı böyle güzel?
Abi Minecraft'tan önce DayZ yok muydu? Ama server işte hayatta kalma.
Abi hayır şey olarak hani
Hani mod olarak vardı galiba değil mi? DayZ daha eski değil mi? Hani Arma Arma iki modu.
abi
Şu anki çıkan DayZ değil.
Arma, Arma iki, evet Arma ikideki DayZ modu e, olabilir ama hani nasıl diyeyim ne
Ya abi hani bir şeyler yapıyorsun ediyorsun falan filan yani crafting diyelim crafting. Hayatta kalma değil de crafting olayı.
ha craft var işte hem hayatta kalıyorsun hem craft hem de şey e, sen söyle. E, hani abi bitmiyor yapılacak şeyler.
Aynen abi.
Ya bayağı geniş kapsamlı. Sanırsam hani çoğu e, oyun yapımcıları ondan esinlendi de yani bu Rust Must falan çıktı.
Ya muhtemelen illaki o oluyor zaten. Ee, ama bayağı büyük bir başarı yakaladı.
Özellikle Creative Works asıl örneği değil mi?
Aynen. Mesela bak mesela en iyi tır simülasyonu da yani biraz arcade karışımı gerçi Euro Truck Simulator.
Evet.
Ee, bu oyunun yapımcıları da yani eski oyunları çokça var. Hep bu, bu tarz oyunlar üzerinde çalışmış adamlar.
Aynen S C S Software.
Sarp, Euro Coach Simulator çıktığı zaman olaya giriyor muyuz Sarp?
Abi Euro Coach Simulator'ın co-op'u var mı ki? Gözünü seveyim.
Ona da çıkar abi kesin.
Çıkarsa yardırırız abi.
Aynen. O burada viyadükten geçiyoruz. Abi burası Bolu Tüneli'ne çok benziyor.
O, abi yalnız her tünel Bolu tüneli oldu. Taklaya geleceğiz. Yalnız çok güzel etraf.
Ama abi viyadükten sonra giriyoruz ya İstanbul'dan gidişte falan filan.
Abi yalnız etraf çok güzel be.
Aynen muhteşem gır yani.
Ulan Farming'deki, Farming'deki bizim Scorpion'u getir buraya. Bolca ağaç var.
Aynen abi. Bu arada ben ayarları full'e çektim kardeşim.
Çok para eder. Harbi mi diyorsun?
Sıkıntı yok. Aynen abi.
Ben ne hiç bilmiyorum. Ne yürütü ben artık ne ayarlarına bakarım ne bir şeyine.
<laughs>
doksan hız sınırı geldikten sonra ben ayara mayara bak.
Aynen. Aynen abi.
Hala var ama diyen ayardan kaldırın tiki diye.
Bu arada taklitçiler multiplayer serileri, serilerin
<laughs> Abi,
serilerinden memnun musunuz taklacılar?
memnun musunuz ha?
Ee, yani e, biz Sarp'la, Cem'le hatta oyun günlüğünden Tansel'le biliyorsun The Crew'a başladık.
Söyleyin. Söyleyin. Evet abi takip ediyorum.
Aynen abi.
Takip ediyorum. Ee, gayet de keyifli bir oyun gibi gözüküyor The Crew. Değil mi?
Abi The Crew bana Test Drive Unlimited iki eyvallah kardeşim hayırlı yolculuklar.
Hayırlı yolculuklar. Taklı durumlar onda da sezdim yani.
The Crew The Crew bana şeyi anımsattı. Oynadıkça e, Test Drive Unlimited ikiyi anımsatmaya başladı. Böyle hani aracımızı alıyoruz, şekil yapıyoruz. Tabii ev mev alamıyoruz belki ama hani işte haritalarda gezinme, işte araç upgrade'i falan, e, tuning muning ve harita çok büyük Sarp.
Hı. Evet evet. O abi harita G T A beş haritasından büyük sanırsam.
Aynen G T A beşten büyük, Euro Truck Simulator ikiden büyük. Yani çok büyük, gerçekten büyük.
Yalnız o, yalnız onu da ne gezeriz be.
Aynen abi. Seni de bekliyoruz Sarp artık yani.
Yalnız, abi işte bir bakayım ayar çekersin inşallah.
Hani aracını kapacaksın abi. Şöyle bir Eleanor kapacaksın.
Aynen ama ben direkt var ya, ben kasap gibi kullanırım ve ben direkt mevzucu adamımdır. Direkt bir adamı gözüme kestirir, direkt yarışa davet ederim.
<laughs> Aynen aynen var abi.
Var değil mi öyle? Peki üçlü kapışabiliyor muyuz atıyorum?
Kapışırız abi.
Of çok güzel ya. Böyle çete savaşı gibi bir şey değil mi?
Aynen aynen. The Crew zaten çete olayı gibi bir şey. Abi karşıdaki manzaraya bakar mısın?
Abi çok güzel be.
Muhteşem manzaralar.
Evet F P S beş.
Yok abi bende otuz şu an.
Şu an bende bir yirmi. Düzel lan.
Abi manzaralar çok güzel.
Heh.
Bak görüyor musun? Tren i- ilerliyor.
Güzel.
Bu arada ben...
Hop abi yavaş gel.
Dur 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 dur.
Yavaş gel yavaş.
Taklaya geleceksin Sarp.
O abi bende F P S çok düştü. Şu an izleyenler için e, anlık problemden dolayı.
<laughs> Anlık problem. Yol bakım çalışmasından dolayı özür dileriz.
Aynen.
Evet sen de arada tır duruyor. Fark ediyorum ben de.
Aynen bir dakika ben bu videoyu durdurup tekrar başlatayım bari düzelir.
Aynen abi yap bakalım. Eyvallah kardeşim. Hayırlı yolculuklar.
Lan taklaya geldi. Lag, lag var herhalde bende ondan mı?
Ne oldu abi hayırdır? Hop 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 bir dakika. Ulan az kalsın çarpıyordum.
Abi, abi yavaş çok laglıyım. Abi ne yapıyorsun şu an?
Aynen. Dur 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 dur.
Abi ne yapıyorsun şu an?
Dur.
Dur. Dur yavaş.
Dur dur taklaya geleceksin.
<laughs> Abi ne yapıyorsun? Ne yap?
Taklaya geleceksin oğlum.
Ne yapıyorsun abi?
Abi devam et. Evet sen de bayağı bir <laughs>
Hop lan. Lan tak.
sen sen de bayağı bir laglı olmaya mı başladı?
Ben hiçbir şey görmüyorum. Lagı. Lagı bülbül.
Acaba o şu an bende de oldu biraz.
Of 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 ne oluyor lan?
<laughs> Geri gidiyorsun abi. Senin tır geri gidiyor.
Evet.
Sağ aynadan kesiyorum seni.
yedi F P S sekiz, beş, üç, on.
Oo çok kötü. Hop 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 hop.
Ne oldu abi bir anda böyle?
Abi karşıdan tır geliyor bak dikkat et.
Hard diskte yer mi kalmadı acaba? Abi hiçbir şey göremiyorum ki ben şu anda. Aa lan taklaya geleceğim.
<laughs>
Taklaya geleceğim. Of kurtuldum. Oo.
Abi tırla mı çarpışıyordun?
Aynen.
Yalnız ne iş abi sen bayağı bir laglanmaya başladın. Laglı Sarp.
Aynen abi.
İnternetin de mi bir sıkıntı var acaba?
Abi vallahi ne sıkıntı bilmiyorum ama şimdi düzeldi abi.
Tamam abi.
Yok dur. <laughs> Az arayı kısalt abi.
Aynen. Oğlum bu ne kadar uzun tünelmiş ya. Git git bitmiyor.
Şey tüneli gibi.
Abi ben yavaşladım. Aynen Bolu tüneli gibi demeyeceğim.
Başla abi.
Bu bana biraz daha uzun geldi.
<laughs> Tüm tüneller bolu bolu bölü ay böl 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 böl.
Bolu, Bolu. Bolu tüneli.
<laughs>
Bolu tüneli abi, Bolu. Bu arada Bolulu arkadaşlara selamlar olsun kardeşim.
Şimdi ikimiz de niye tek?
Hayırlı yolculuklar.
Aynen abi geliyorum.
Aynen. Gel abi.
Kanı gibi geliyorum.
Yalnız abi ne kadar uzun bir tünelmiş be kardeşim.
Git git.
İçimiz dışımız tünel oldu. Daral geldi. Brrr.
Bırrrr.
<laughs>
Buz gibi espri be.
Aynen abi.
<chuckles> Geliyorum abi dur.
<laughs> Gel abi, ben yavaşladım biraz daha.
Abi sen bayağı yardırmışsın ya.
Abi ben petrol taşıyorum yani yardırmam lazım.
Oo lan. Taklaya geliyordum.
Aman petrol, canım petrol, sana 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 muhtacım petrol.
Petrol. Tabii muhtaçsın abi, gözünü seveyim.
Abi <laughs> Ajda, Ajda Pekkan'dan giriş yaptık kardeşim.
Ayrıca şimdi abi hemen eşlik et dur. El ele kolu kola verin çocuklar.
Taklaya taklaya gelin çocuklar. Evet o bayağı bir tuttu. <laughs>
Aynen. Tekrar el ele kolu kola verin çocuklar.
Taklaya taklaya. <laughs> Oğlum bu nasıl bir giriş olur?
<laughs> Abi çok komedi yaptı.
<laughs> Taklaya gelin çocuklar. Taklaya gelmek iyidir.
Aynen. Taklaya gelin çocuklar.
Herkes taklaya gelsin. Evet.
El ele kolu kola verin çocuklar.
Bak <laughs> bak YouTube videomu izliyorsan, <laughs> videomu upload ediyorsan bak taklaya geleceksin.
Aynen abi. Aynen abi. Ya abi gene bir tünele giriyoruz.
Evet abi YouTube'a da. Aynen abi burası tünel merkezi. Gözünü seveyim ya.
Neresi bu? İsviçre değil mi?
Yok abi burası İsviçre. Ha bir dakika, Zürih değil mi?
İsviçre gözünü seveyim.
Doğru doğru İsviçre yani İtalya ile İsviçre arası bir yoldayız. Sarp gel kardeşim. Volvo'm şekil. E, Vay hayırlı yolculuklar.
Önümden çekil kardeş. Abi sen yalnız petrollüsün. Dikkat et yani bak.
Aynen abi çok petrollüyüm bu aralar. Kendimi petrol gibi hissediyorum. Bak taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin Sarp.
Taklaya gel.
Abi çekeceğim kılıcı uçuracağım kelleni Sarp. Yok Chivalry'deydi o değil mi?
<laughs> Çek.
<laughs>
Hayırlı yolculuklar kardeşim. Korna çalmadın, seni çıkışta yakalarım ben.
Hayırlı yolculuklar. Aynen. Çok terbiyesiz gördük yani. Yani İs- İsviçreliler yapmayın böyle bak biz ya İtalya'dan geldik diye bize ne ne şekil yapıyorsunuz ki abi?
Değil mi? Ay. Değil mi abi?
Aynen. Selam verin bize ya. Bize selam verin.
Selam var ya.
Aynen ya. Bize sadece bize selam vereceksiniz. Bize. Sadece bize.
Bize, bize, sadece bize.
<laughs> Vardı ya abi Erol Büyükburç'un bir olayı.
<laughs> Abi.
Diyor ki en çok bana soracaksın diyor.
Aynen abi. Bana.
<laughs> Abi bu arada elli altı kilometre güzel gidiyoruz kardeşim.
<laughs> Abi vallahi var ya.
Sıkıntı yok.
Sanki cidden sanki bizim geçtiğimiz yollardan artık herkes, yani sanki biz karantinaya alınmış bir haritada gidiyoruz.
Aynen abi, ne iş? Ulan E T S ikiye zombi modu yüklediniz de bizim mi haberimiz yok?
Veya abi gerçekten acaba Euro Truck bizi karantinaya mı aldı?
Abi her şey taklayla olmaz kardeşim. Bazen de böyle güzel muhabbet ediyoruz. Taklacılarla muhabbet ediyoruz.
Abi sağdan gel.
Aynen giriyorum.
Karşıda adam var aslında ama.
Aynen var abi, var, dolu ya.
Yani ama şimdi şehre geldik ki doldur.
Gözümüzü takla bürümesin hemen bak. <laughs> Abi onu ilk Minecraft'ta yapmıştım, hatırlıyorum.
Evet. Evet abi.
Ya şimdi e, Sarp'cığım her yolculuk böyle takla olmaz abi. Biraz da yerine bırakalım, para kazanalım.
Oo abi gözünü seveyim.
Muhabbet edelim. Tayfamızla muhabbet edelim. Yani gözünü seveyim.
Aynen abi yani.
Arkadaşlar sizleri seviyoruz bak. Yani böyle bize takla hareketler <laughs> yapmayın bak. Oyuna bekleriz.
Aynen.
Bir ara konvoy yapacağız Sarp. Hop lan ne iş? Oğlum herif bir anda önümde belirdi.
Hop abi ya abi yavaş gözünü seveyim.
Oğlum adam bir anda önümde belirdi lan.
Konvoy var dediler ve geldi. Konvoy başı Bülbül T V mi oyun portal mı peki?
Oğlum. Abi iki kişi aynı anda geliyor kardeşim. Sıkıntı yok.
Vay, abi o zaman krallar önden gider sloganıyla mı gideceğiz?
Aynen krallar önden gider ama piyon esprisini istemiyorum.
Yalnız, yalnız aynen yapan olursa çizeriz bak.
<laughs>
Sonuçta bütün yol bizle gelecekler değil mi?
Yapma. Aynen abi.
Taklaya gelirler.
Evet bir konvoy yapacağız arkadaşlar ama bir türlü fırsat bulamıyoruz. Yani vaktimiz uyuşmuyor.
Evet. Evet ya vallahi abi.
Hatta bayağıdır da bir, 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 bir buçuk haftadır E T S çekemedik.
Aynen abi, hatta şey ya biz biz bayağı şey düşünüyoruz aslında da hepsini o yapmak o kadar zor ki.
Ya aynen.
Yani e, vakit bulacaksın, YouTube video atıyorsun.
Ya sonuçta işlerimiz var, çalışıyoruz. Sarp okuyor.
Aynen öyle.
Ya şu videolar gerçekten böyle sabahın dördünde çektiğimiz videolar yani.
Aynen. Aynen aynen abi.
Ee, Sarp uykusuz kalıyor, ben uykusuz kalıyorum.
Evet.
İşimiz gücümüz var.
Kesinlikle abi. Yani
Yani o yüzden elimizden geldiğince bu konuda anlayışlı, yani elimizden geldiğince biliyorsunuz oyun portalı bayağı bir e, oyun yükleniyor. Özellikle multi banko serileri yürütmek inanın hop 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 bir dakika kolay değil çünkü tek olmadığı için hadi ben oturayım çekeyim olmuyor.
aynen. Evet abi.
Eyvallah kardeşim. Şimdi e, bu konuda da duyarlı olun. Yani anlayış gösterin. Hep beraber eğleniyoruz.
Ya aynen abi yani.
Gırgır şamata yapıyoruz. Güzel oluyor. Ama e, aynen aynen aynen.
Ben de bir yetiştirmeye çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Ee, yani ama daha çok vaktimiz olursa daha çok işte konvoy olsun, zart olsun canlı yayın da düşünüyoruz.
Tabii ki.
Hani hem Twitch'te hem Google'da.
Tabii ki aynen canlı yayın.
Hadi Google'da zaten o zaten soru cevap muhabbet olur. Twitch'te oyun da oynayabiliriz.
Aynen.
Hani böyle o değişik, onu da düşüneceğiz.
Aynen aynen.
Mesela The Forest'ta eğer save olayı gelirse canlı yayın yapmayı düşünüyoruz değil mi abi?
Evet evet. The Forest zaten banko seriler arasına girecek. Yani kayıt olayı geldiği zaman.
Aynen. Kayıt olayı geldi yani.
Ancak hani eee, Özellikle multiplayer seri-, serilerinde biraz duyarlı olmanızı rica ediyoruz taklacılar. Çünkü herkesin aynı anda buluşması gerekiyor.
Aynen abi.
Abi sen bodo... Oğlum dur, bodozlamadan taklaya geleceksin.
Hop lan oğlum yavaş git.
Abi ne iş?
Alın şunu plakayı. Ne bu? Sigma doksan altı Pietrov. Ulan Russun sen Pietrov.
Abi siz geçtiniz, bana kilitledi anasını satayım.
Seni bulacağım oğlum. Gel buraya gel.
Seni bulacağım.
Oğlum senin şeklin kime la ha?
<laughs> Çek lan elini falan.
Sen, sen bizim tayf, tayfayı bilmiyorsun değil mi? Ha öyle bakarsın ben ben. Al, al, alacaklar I P'ni.
Abi geç bakayım. <laughs>
Hop ben çıkar.
Pietrov değil mi abi?
Aynen.
Devam et abi. Hop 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 hop. Bir dakika. Lan dur. Ne yapıyorsun abi?
Abi çıka geçemedim dur.
Geçemedin mi? Açıktan al kardeşim. Açıktan al.
Alıyorum abi açıktan.
Ver gazı. Ver gazı kardeşim. Hadi bakalım.
Yapıştır.
Yalnız abi şehir içerisinde F P S yine yerlerde, yine yerlerde. Hadi bakalım.
Yeni yeni yeniden.
Şöyle bir ara gazı verelim. Alem der. Herif bodozlama giriyor be.
Bak bak bodozlama park etmiş ya. Ya ulan var ya.
Aynen ya.
Sonra diyorlar Sarp niye taklaya geliyor? Ya işte ya burada park edilmez ki abi.
Aynen bir deneyelim. Oldu oldu olmadı. Nerede truck? Orada Euro Truck ve bırak. Evet, iğrenç bir espriydi biliyorum.
<laughs> Abi ben odaklandım şu an park etmeye.
Kimse gülmedi. Aynen ben de odaklandım ama.
Yok abi hiçbir şey gözükmüyor ki. Ya park edilir aslında da ya şunlar pek...
Dur bakayım. Ya yok, park edilir. Basit bir yer aslında ama.
Adam bak yanlamasına koymuş. Ulan.
Abi tek sefer yapacağım. Eğer oldu oldu olmadı bırakacağız abi.
Aynen ben de deniyorum abi. Hop tamam.
Abi şöyle bir giriş yapacağım. Oldu mu kardeşim?
Sanki park edeceğim.
Şöyle biraz daha ben de açıktan alayım, geliyorum abi.
Bak adam nasıl koymuş görüyor musun şeyi?
Aynen abi. Şöyle bir dönüş yapayım. Evet. Yapıştır yapıştır. Delikanlı adam kokpitten park eder kardeşim.
Aynen abi. Ben de kokpitten deniyorum da hiçbir şey görmüyorum ya.
Ver gazı. Ver gazı abi. Ben park ettim kardeşim. Şu an çıktım.
Park ettin mi abi?
Aynen aynen.
Ben de park ediyorum abi. Senin aynı hizadan geliyorum.
Aynen abi. Sen de park et. Olayımıza girelim abicim.
Bir dakika bakıyorum. Hop lan park etmiştim. T çıktı geri gitti. Heh park ettim abi.
Tamam abi. Evet arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.